Hayır bu boyaymış.
Aa! Hayır.
Sürpriz yumurtalarım var. Gel vatandaş gel.
Ice cream, ice cream. Dondurmalarım var. Dondurmalarım var. Gel, gel ice cream.
Sürpriz yumurtacı, sürpriz yumurtacı, sürpriz yumurtacı.
Ice cream, ice cream, ice cream. Ice cream.
Sürpriz yumurtacı, sürpriz yumurtacı.
Ice cream. Aa.
Aha, sürpriz yumurta. İki tane yumurta alacağım. Ne kadar?
Beş lira teyzeciğim.
Tamam, ben iki tane alayım. Buyurun paranız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ablacığım dondurma verseydik size ya. Niye yumurta aldınız ki?
Havalar çok soğuk. Bu havada dondurma yenmez ki. Kolay gelsin size. Bence siz de yumurta satın.
Yapma ya. Benim yumurta bulmam lazım o zaman. Ben ne yapacağım bunlarla? Hemen gideyim yumurta alayım bari. Yumurtacı, organik bunlar. Organik, sütlü çikolatalı değil, organik yumurta. Gel ablacığım, gel abicim.
<laughs> Yumurta, sürpriz yumurtalarım var.
Aa, sürpriz yumurtacı açılmış. Hemen gidip almalıyım. Yumurtacı. Sürpriz yumurtalar harika hepsi. Ben bunların hepsini almak istiyorum. Hepsi ne kadar?
Hepsi yirmi lira.
yirmi lira. Hemen vereyim ben yirmi lira. beş, on, on beş, yirmi. Buyurun. Buyurun yirmi lira. Hepsini alıyorum. Teşekkür ederim. Abicim ne yaptın ya? Bütün sürpriz yumurtaları aldım. Bak bende de yumurta vardı. Hem de organiğinden en organiği. Köy yumurtası. Halis mulis. Yumurtacı. Bence sen de git sürpriz yumurta sat. Sürpriz yumurta kadar güzel bir şey var mı ya? Hoşça kal.
Benim tezgahta bir şey kalmadı. Ben bu paraları bankaya yatırayım.
E hadi bakalım. Vallahi kaptım parayı, götür yatır bakalım. Ne yapsam acaba ya? Ne yapsam, ne yapsam? Buldum. İşte sana sürpriz yumurta. <laughs> Aklımı seveyim. Çok zekiyim. <laughs> Sürpriz yumurtalarım hazır. Hadi bakalım gelin şimdi. Orada nasılsa kalmadı. Artık sadece bende var. Yatırdın mı bütün paraları?
Evet yatırdım yatırdım.
İyi yaptın. Hadi bakalım. Ben de sürpriz yumurta satmaya başladım bak.
Benim yumurtalarım bitti. Bir tane alabilir miyim yumurta?
Al bakalım sürpriz yumurtanı. Artık sadece bende var.
Açılmıyor bu ya.
Niye açılmasın ya? Açamadın mı?
Hayır bu boyaymış.
Aa! Hayır.
Kafanı kırdım bu sefer gerçek.
Game of Demir.